Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Köyümüze geldik. Tavuklarımızı açtık. Geçenki videolarda bahsetmiştim. Cins tavuklarımızı buradaki kümese ayırdım arkadaşlar. Buraya. Sanırım bir tanesi yumurtaya başlamış. Diğer ikisi yumurta yapmıyor. Şu beyaz da yumurtlamış. Onu da buraya yumurta rengi farklı olduğu için ayırdım. Bunlar geçen sene de birbirlerine alışkınlar. Diğer tavuklarımızı da buraya saldım arkadaşlar. Bunlar da birbirine alışmış. Ama düzeni bozan bir tane tavuk var. Diğerlerinin tüylerini yoluyor. Onu aralarından çıkartmayı tencereye koymayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bu kümesin yumurtalarını babam toplamıştı dün. Şu an burada yumurta yok. Bu tarafı da beraber toplayalım. Görünüşe göre sadece beyaz tavuk yumurtlamış. Maşallah güzel yumurtlamış. Eğer renk olarak sadece onunki gözüküyor. Bak bunlar da cins tavukların, Wyandotte'lerin arkadaşlar. Çok az. Yani ben biriktirmeye kalksam bayağı bir beklemem gerekecek. O yüzden yumurta biriktirmeyi biraz ertelemem lazım. Kuluçkaya koymak için. Hem daha iyi alışmaları lazım kümese. Hem de yumurtaya gelmeleri lazım. İki tane yumurtaları var Wyandotte'lerin, cinslerin. Ama maşallah beyaz tavuğun maran kırması olan tavuk güzel yumurtlamış. Allah maşallah. Neredeyse her gün yumurtlamış arkadaşlar görünüşe göre. 2, 4, 6.
Hay maşallah, nazar değmesin. Bunun yumurtalarını da ayırıyorum. Bunlardan da koyacağım. Çünkü güzel bir tavuk. Horoz da güzel. Kırma olacak ama olsun. Onları da karışık kümese koyabilirim. Çıkan civcivleri. Horoz fazlalığı olursa da organik oluyor, güzel oluyor. Yiyebiliriz onları da. İnce ince bir kar yağıyor. Bunları da biraz yakından çekeyim. İlk koyduğumda horoz tavukları dövüyordu. Şu an alışmışlar.
Şu an kavga dövüş gözükmüyor. Düzenleri güzel. Bu tavuklarımızın yumurtaya gelmesini bekleyeceğiz mecburen. Kuluçka makinemizi o zaman çalıştıracağız. Mavici tavuklarımız yumurtluyor ama yani onları da bekletirsem, şu an biriktirmeye kalksam yumurtalar çıkmayabilir. Bu horoz da öteki horoz artistlik yapıyor. Tabi baskın olan horozumuz bu. Geç bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. Yemlerimizi, sularımızı tazeleyeceğiz. Yumurtalarımızı zaten topladık. Videolarımızı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler. Yeni abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.